Ülkenin büyük başarılara imza atmış iki kulübü Beşiktaş ve Fenerbahçe karşı karşıya. 100 yılı aşkın bir süredir devam eden bu rekabette yeni bir sayfa açacağımız bugün de aramıza hoş geldiniz. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı.
Maç öncesi tanık olduğumuz algıyı göz önünde bulundurursak bugün önemli anlara şahitlik edeceğiz. Ne olursa olsun özel şeyler bizi bekliyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Dzeko iyi yollayamadı. Mükemmel oynadı. Ve top kontrolden çıkıyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Luis Garcia. Top out'a çıkıyor. Kaleciden başarısız bir atış. Luis Garcia, Dzeko. Güzel oynadı. Sağ kanada oynadı. Luis Garcia ezeli rakibiyle karşı karşıya. Vites yükseltiyor. Mbappe.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Çok güzel gördü. Deniyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Sola doğru bir top. Etrafında kimse yok. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve müdahale geldi. Guti. Fenerbahçe paslarla ilerlemeyi deniyor. İlerliyor. Sağlam bir müdahale geldi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Luis Garcia geçmeyi başardı.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Enfes bir dokunuş. Orkun Kökçü. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
So it's been even so far. Which way will things go in the second half?
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Ours, of course.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik.
Substitution for Fenerbahce, number 17, Matthijs
Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti.
de Ligt. Coming on to replace him is number 8, Ronaldinho.
Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Skor hala 0-0. İki takım da birbirine ve şut ve gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyorum.
İyi yolladı.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Dembele.
The attendance for this match was
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
71,898.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Luis Garcia kurtulmayı başardı. Topu uzaklaştırdı. Topu bekletmeden geri aldılar.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
De Ligt. Dembele. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Guti. Can sıkıcı bir durum. Rafinha. Rüdiger. Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
Ronaldinho! Orkun Kökçü uzaklaştırıyor.
Substitution for Fenerbahce, number 11, Edin Dzeko. Number 97, Saint-Maximin.
Daha iyi paslar gördük.
Number 12, Eduardo Camavinga. Coming on the field, number 10, Mbappe.
Yine ortaya doğru.
Number 9, Neymar.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Number 7, Joshua Kimmich.
Mbappe. Geç Rafinha. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Omuzlarındaki yük ağırdı, biliyorsun. Canı epey sıkılmış gibi.
Ferdi Kadıoğlu. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar. Maç bitmek üzere. Sola yolluyor. Neymar. Şahane bir müdahale.
2 added minutes has been indicated.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Hemen müdahale etti.